Kubital tünel sendromu dirsek bölgesinde kola gelen 3 ana sinirden bir tanesi olan ulnar sinirin sıkışmasıyla karakterize bir klinik tablodur. Koltuk altından itibaren ana sinirler kola gelirken ulnar sinir dediğimiz sinir dirsek bölgesinde bir kemik oluk içerisinde geçer. Bu bölgede gerek travmalar neticesi gerek romatizmal hadiselerde yumuşak doku rahatsızlıkları neticesinde, endokrin rahatsızlıkları neticesinde bu bölgede kendi bulunduğu yatak içerisinde sıkışabilir. Burada görüldüğü gibi ve bu sıkışması sonucunda da görevleri olan elin küçük parmak ve yüzük parmağında his kaybı ve daha ilerleyen olgularda da parmakta bir pençeleşme, yani claw hand deformitesi dediğimiz bir hadise ile ileriki olgularda karşılaşırız. Bunların nedenleri içerisinde en sık biraz önce de ifade ettiğim gibi travmatik dirsek kırıkları ve travmalar neticesinde olabildiği gibi romatizmal hastalıklarda da sık olarak karşılaşılmaktadır. Bir de dirseğini uygun pozisyonda kullanamayan, özellikle bilgisayar başında veya uyurken uygun pozisyonda yatamayan kişilerde dirseğinin üzerine, eli kolun üzerine uzun süre yatmalarda bu bölgeye mikro travmalar neticesinde çok fazla travmanın etkisiyle bu bölgenin fibrotik bir yapı almasıyla sinir bu bölgede sıkışmakta ve buna bağlı olarak da sinire bağlı klinik semptomlar karşımıza çıkmaktadır. Tanısında özellikle klinik muayene bulguları ve çok önemlidir. Dirsek bölgesindeki tinel bulgusu ve yine elektromiyografi, EMG olarak ifade edilen sinir testi, bu bir elektrofizyolojik bir testtir. Burada sinir iletimi hızının yavaşlamasıyla bu bölgede tanı koydurmak mümkündür. Tedavisinde öncelikle konservatif yaklaşımlarla bu olayın oluşmasını önlemek, dirseği açık vaziyette splintlemelerle veya o bölgenin istirahati sevk ederek, o bölgede oluşan ödemi çözmek için antiinflamatuar ilaçlar vererek ve topikal jeller vererek, eğer bu bir yanlış kullanımına bağlı dirsek sıkışması tablosu eğer varsa bu nedenlerin ortadan kaldırarak bir hayat biçiminin ortaya konulması yapılarak konservatif tedavi ile tedavi edilmeye çalışılmakta. Bunlardan fayda görülmediği zaman cerrahi olarak bu bölgenin gevşetilmesi ve bu bölge gevşetildikten sonra da eğer yatak uygunsa siniri kendi yatağında bırakarak veya bazen de dirseğin önüne siniri transfer ederek, ki bu üç çeşidi oluyor. Bu ya cilt altına veya kasın içerisine veya kasın altına olacak tarzda bir transferle yeni bir sinire yatak açarak sinirin bu basıdan kurtarması mümkün olmakta. Ameliyat sonrası da mutlaka rehabilitasyon son derece kıymetli ve bu soğuk uygulamalar önemli, atellemeler önemli ve hastanın takibi önemlidir. Hasta en sık bu ameliyattan karşılaşabilecek komplikasyon olarak da sinirin hasarlanması olabilir. O yüzden mikro cerrahi tekniklerin kullanılarak bu riski azaltmak mümkündür.